Çoklu satış sayfası, entegre olduğunuz mevcut pazar yerini toplu olarak görebileceğiniz ve kendi ürünlerinizin girişini yaparken belirlediğiniz kategorilerini pazar yerlerinin istediği kategorilerle eşleştirebileceğiniz bir modül. Örnek olarak Etsy kategori eşleştirmesine girelim. Burada yapılması gereken hangi pazar yerinin kategorilerini eşleştirmek istiyorsanız o pazar yerinin üzerine gelip kategori eşleştir butonuna basmaktır. Sol tarafta gördüğünüz kategori sizin tanımlar veya ürün girişi kısmında belirlediğiniz kategoridir. Sağ taraftaki ise pazar yerinin kendi kategorileridir. Buradaki temel mantık ise sizin belirlediğiniz kategoriyi ağaç görünümünde pazar yerinden hangi kategoriye denk geleceğini saptamak ve eşleştirmesini yapmaktır. Bunu yaparken kategori seçeneklerini pazar yerinin orijinal dilinde veya Türkçe'ye çevrilmiş şekilde görebilirsiniz. Yine çoklu satış sayfasının bir diğer işlevi ise toplu özellik yönetimi. Daha önce Daha önce bahsettiğimiz Excel veya X M L'den gelen optimize sistemin dışında pazar yerinde kategori eşleştirmesini yaptıktan sonra yan taraftaki özellikler sekmesinin eşleştir butonuna tıklayarak pazar yerinin ve bizim Excel'den yüklediğimiz özellikler verilerini görüntüleyebilirsiniz. Buradaki temel mantık bizim Excel'den gelen kategori özelliklerini pazar yerinin o kategoride istediği özelliklerle eşleştirmek. Örnek olarak markayı marka ile eşleştirip değerlere tıkladığımızda özelliklere atfettiğimiz değerlerin pazar yerindeki karşılık değerlerini karşımıza çıkar. Bu aynı şekilde başka özellikler için de yapılabilir. Karşılanan her veriyi eşleştirebilirsiniz. Karşılanmayan verileri boş bırakabilirsiniz. İkincil olarak pazar yeri kategori varsayılan değeri sekmesine değinebiliriz. Bunun sağladığı kolaylık ise şu şekilde. Bu kategoride bulunan ürünlerin çerçeve tipi kemik veya bu kategoride bulunan ürünlerin çerçeve rengi turuncu şeklinde toplu olarak değer verebilirsiniz. Burada sadece sorulan soruya varsayılan bir cevap verebiliriz. Propars sistemi ürün gönderilirken firma özellikleri eşleştirmesi bölümünde özellik kısmı eşleşmişse ve özellik değeri datası doluysa öncelikle bu bilgiyi alıyor. Eğer firma özellik eşleştirmesi bölümü boş ise pazar yeri kategori varsayılan değeri kullanıyoruz. Bu sayede ürünlerimiz pazar yerine sorunsuz ve doğru şekilde gidiyor ve pazar yerinde yapılan filtrelemeye doğru olarak giriyor. Bu sayede ürünlerimiz pazar yerine sorunsuz ve doğru şekilde gidiyor ve pazar yerinde yapılan filtrelemeye doğru olarak giriyor.
Daha önce ürün girişi bölümünde bahsettiğimiz ürün bazlı özellik seçimini çoklu satış modülünde çeşitli filtrelemelerle kategori veya marka bazlı olarak toplu şekilde yapabiliyoruz. Örnek olarak bebek salopet kategorisinde filtreleme yaptığımda karşıma iki ürün çıktı. Bu kategoride iki değil onlarca, hatta binlerce ürün de olabilirdi. Buradaki toplu özellik tanımla butonuna bastığım zaman pazar yerinin bu kategori için sunduğu özellikler karşıma çıktı. İstediğim özellikleri değerleriyle birlikte bu kısımda seçtiğim, seçtiğim zaman bu iki ürün için toplu özellik tanımlamış oldum. İstediğim özellikleri değerleriyle birlikte bu kısımda seçtiğim zaman bu iki ürün için toplu özellik tanımlamış oldum. Bir diğer özellik ise çoklu satış bölümündeki seçenek eşleştirme kısmı. Dünyada özellikle ölçü birimlerinde ve tekstil veya mücevherat gibi sektörlerde boyut, beden ölçülerine farklılık oluyor. Örneğin Türkiye'de kırk iki buçuk olan ayakkabı numarası Amerika'da dokuz buçuk. Bu yüzden bu seçenek eşleştirmesi kısmında varsa seçeneğin pazar yerindeki karşılığını ve bu seçenek içerisindeki değeri eşleştirdiğinizde ürününüz farklı ülkelerde satışa çıkarken bu tarz problemlere takılmayacaktır. Son olarak çoklu satış sayfasında istenen pazar yerine kategori eşleştirme butonunun altındaki mağaza adı sekmesine, ardından açılan sayfada satışa hazır ürünler sekmesine tıklayarak bu pazar yerinde satışa çıkarabileceğiniz tüm ürünleri toplu olarak görebilirsiniz. Sağ taraftaki toplu ilan oluştur butonuna basarak bütün bu ürünleri hedeflenen pazar yerinde satışa açabilirsiniz.